Kliniğimize başvuran hastalarımızın en sık yönlendirdiği sorulardan biri de derin alın kırışıklıkları. Zaman geçti, yaptırmadık botoks, kremler sürmedik, cildimize belki de çok iyi bakmadık. Bu saatten sonra ne yapabiliriz oturmuş çizgilerimiz için?
Tabii kişiler bize en çok geldikleri zaman alın kırışıklıklarından veya göz etrafı, kaş ortası kırışıklıklarından rahatsız oluyorlar. Ve aslında arzuladıkları ve istedikleri şey de yani bu kırışıklıkların kaybolması ve gitmesini istiyorlar. Yani bu kırışıklıklar tamamen açılsın. Bizler kırışıklığı aslında ikiye ayırıyoruz. Bir statik, bir de dinamik kırışıklık olarak. Dinamik kırışıklık dediğimiz şey normalde baktığınız zaman normal duruşunuzda yüzünüzde herhangi bir kırışıklık görünmüyor. Mimikleri yaptığınızda bu kırışıklıklar oluşuyor. Bunlara biz dinamik kırışıklık diyoruz. Ve bunlar botoksla tedavi ediliyor. Ama artık mimikleri yapa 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 bu dinamik kırışıklıklar statik kırışıklık haline dönüyor. Yani hiç mimik yapmasanız bile normal baktığınızda bile artık alnınızda, kaşınızın işte üstünde, ortasında, göz etrafınızda derin çizgiler oluyor.
Oturan derin çizgiler.
Bu durumlarda ne yapıyoruz tedavide? Gene botoks yapıyoruz öncelikli olarak. Çünkü muhakkak botoksu yapmalısınız. Çünkü bu kırışıklıkların gene temel nedeni kas aktivitesi, kas hareketleri. Öncelikli olarak nedeni bir şekilde ortadan kaldırmamız gerekir. Kontrollerde hastayı değerlendiriyorum. Yani botoks yaptık, geldi. Bu kırışıklığın açılması sizi mutlu etti mi? Bu sizin için tatmin edici bir sonuç mu diye sorguluyorum.
Yeter.
Eğer hasta mutluysa botoksla devam edelim diyoruz. Eğer hasta bu açılmadan memnun değilse o zaman ikincil bir tedavi uygulamamız gerekiyor. Burada da dolgular, hyaluronik asit eriyebilen dolgular devreye giriyor. Dolgular özellikle bu oturmuş kırışıklıklarda güzel sonuçlar veriyor. Bu kırışıklığın daha da açılmasını sağlıyor. Çünkü bu kırışıklıklar baktığınız zaman şöyle bir çukur oluyor.
Evet, alnın ortasında bazen.
Evet, bu çukur oluyor. Biz deri altına yaptığımız dolgu enjeksiyonuyla bu çukuru biraz daha yukarı kaldırmış ve azaltmış oluyoruz. Yani oturmuş kırışıklıklarda öncelikli olarak botoks, mutluysa botoksla devam edin diyoruz. Eğer botoksun açma etkisi sizi mutlu etmediyse botoksa dolgu ilavesi tavsiye ediyoruz. Dolgu yaptırılmış olması botoks yaptırmayacağı anlamına gelmez. Yani dolgu da yaptırdınız, tamam ben bir daha botoks yaptıracağım. Hayır, botoksunuza devam etmenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü bu sayede yani botoksla birlikte bir dolgunun kalıcılığını aslında uzatmış olursunuz.
İkinci olarak da ne dedik? Asıl neden kas aktivitesi. Kas aktivitesini azaltmamız lazım. O yüzden dolgu yaptırsanız da gene botoksa devam etmenizi öneriyoruz.
Teşekkürler.